Ve sen de bize ne gördüğünü
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bir adet vantilatör yapacağız. Böyle bu şekilde. Arkadaşlar böyle bir vantilatörümüz var.
Şimdi ne görüyorsun?
Bir vantilatör için gerekli olanlar.
Ya şimdi?
Arkadaşlar lehim, bir adet lehim makinesi. Ben bu lehim makinesini videodan önce ısınsın diye bu koymuştum. Şu anda dumanlar çıkıyor arkadaşlar. Aynı şekilde böyle. Arkadaşlar bir adet düğme.
Benim profesyonel fikrime göre bir gözlüğe ihtiyacın var.
Arkadaşlar bir adet dondurma kabı şöyle.
Ama 5 ve 7,5 arası gibi. İhtiyacımız olan her şey var. Güzel gözlük
Arkadaşlar eğer bu pilden yoksa bu tablet bataryası arkadaşlar 3.7 volt 2000 miliamper. Onun yerine de bunlardan kullanabilirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce şuralara bir delik açıyoruz. Şöyle lehim makinesiyle şuralara bir delik açalım. Ha, bu hava deliği olacak arkadaşlar.
Aa, küçük bir ayarlama gerekebilir ama yapabiliriz. Gözlük yapmak muhteşem.
Duman çıkıyor arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar videoyu burada durdurup bu hava deliklerini açıp geliyorum. Arkadaşlar 12 daha 13 dakikalık aranın ardından tekrar sizinle birlikteyiz. Bu şekilde böyle deldik arkadaşlar. Videoyu durdurup deldik.
Uyandıracağım.
Hatta böyle, hatta dumanlar çıkıyor arkadaşlar.
Aa, hipermeteor bandımı bulmuşsunuz. Teşekkür ederim. Neden ıslaksın Termo?
Duman çıkıyor arkadaşlar aynı böyle.
Harika, teşekkür ederim.
Arkadaşlar sizi de göstermek amaçlı şöyle lehim makinesiyle böyle deliyoruz arkadaşlar.
Ninja Termo. Sıvılaştım. Orada bir grup
Olay bu yani.
ama hipermeteor bandımı düşürdüm. Bu onları harekete geçirdi. Onlar beni görmesin diye bu varile girdim. Ardından geçirmez varilin içine.
Böyle bir lehim makinesi var arkadaşlar. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Şu ucunu buldum. Ben de aynı böyle fişten bir şeyler yaptım. Bir tane fiş buldum. Onu da bunu böyle bağladım ettim, hatta böyle şeyleri var. Böyle.
Arkadaşlar hazırsanız videomuza geçelim. Şöyle delik açtım arkadaşlar bir motor için. Motora kamerayı şuraya koyayım arkadaşlar. Motoru da buraya böyle koyacağız.
Ormanın nasıl yaşamla dolu olduğunu duyuyor musunuz? Çok güzel. Bir sincap maymunu duyuyorum.
Motoru takalım arkadaşlar. Motoru böyle bağladık arkadaşlar. Hatta şöyle bir tak arkadaşlar, hatta size çalıştığını göstereyim. Böyle motoru burayı böyle hava delikleri açtık arkadaşlar. Böyle arkadaşlar pervanesi var böyle. Arkadaşlar şimdi lehim makinesiyle şuraları şöyle deleceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın, yine durdurmak zorundayım çünkü buraya durdurdum ettim, buralara yaptım ettim diyese kadar vakit boşa vakit kaybı olur arkadaşlar. Yani zaman kaybı olur. O yüzden videoyu burada durdurup geliyorum. Kusura bakmayın.
Ne güzel sen neyle açtın?
Lehim makinesi hani böyle deldik arkadaşlar. Arkadaşlar lehim makinesi ile işimiz bitti. O yüzden fişini sökelim.
Oyun ve oyuncak siparişlerin hepsi buradayla yarın kapında.
Yakında arkadaşlar böyle derin, böyle kendi sıcaklığıyla deliyoruz. Duman çıkıyor arkadaşlar bu şekilde böyle.
Özel dokusu 150 güne kadar yumuşacık çamaşırlarınızla kalır. Yeni Perosoft konsantre yumuşatıcı serisi. Her şey gider. Mis gibi kokusu kalır. Peros'um bilirsin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hallettim. Şimdi ise kablo bağlantılarına geçelim. Şöyle kamerayı buraya koyalım. Yine aynı.
Jettir adı. Jettir adı. Jettir adı. Adı Jet.
Astronot Elin Ochoa, 2. bölüm.
Tamam, Uluslararası Uzay İstasyonu yolculuğu oynamaya hazırız. Bizim için geri sayımı yapar mısınız astronot Elin Ochoa?
Bu şekilde böyle taktık.
Benim için onurdur astronot Sean.
Bu şekilde böyle oluyor arkadaşlar.
Güzel. 5, 4, 3, 2, 1.
Pili de arkadaşlar şöyle koyacağız.
Çocuklar, Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidiyoruz.
Elin Ochoa daha gelmediğine göre bir kahve daha alacağım.
Dediğim gibi arkadaşlar
Tamam Burks, ama kabinsizi denemek isteyebilirim.
Neden böyle söyledin?
Bir sebebi yok. Bunda yardımına ihtiyacım olabilir. Bu roket testini yapmaya çalışıyorum ama bugün her şey ters gidiyor gibi görünüyor.
kablo bağlantılarını yapıyoruz.
Yoluna gireceğine eminim. Hep ne söylerim bilirsin. Acil bir durumda sakin kalmak daha iyidir.
Bunu sevdim. Sadece sakin ol.
Arkadaşlar elektrik bandıyla şöyle saralım.
Bu sadece bir elektrik sorunu. Ama roket testim gitti.
Arkadaşlar
Bu sorunu daha önce görmüştüm.
şuraya bir elektrik bandı saralım ki kısa devre yapmasın.
Teşekkür ederim. Umarım başka bir terslik olmaz. Elin oku her an burada olabilir.
Bir, ne yapıyorsun?
Hep ne söylerim bilirsin.
Arkadaşlar şuraya böyle düğme koyuyoruz.
Acil durumda sakin.
Aa, sanki parçalanıyor. Elin uçağı buraya gelmeden önce bunu tamir etmeliyiz.
Elin Ochoa kahve fincanım kırıldı.
Acil bir durumda sakin kalma kuralı ne oldu?
Ona kahve acil durumlara dahil değil.
Arkadaşlar kablo bağlantısını böyle yaptık. Şimdi ise böyle bağlıyoruz.
Tamam Burks, elin ocağa kahve fincanını yapıştırdım.
Onun yüzüne ne oldu?
Burks, bu iyi. Sadece nefes al.
Şöyle bu şekilde böyle sarıyoruz. Bandı falan.
Doktor Ochoa'nın ziyareti için her şey hazır mı?
Her şey harika.
Oo, her şey harika değil.
Biraz video uzun oldu arkadaşlar ama sorun değil.
Houston, Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştık. Tamam. Kenetlenmeden önce astronot Elin Ochoa bize uzaydaki yaşamı anlatabilir misin?
Seve seve. Uzayda olmayan ve yanınızda götürmek zorunda kaldığınız şeyi bildiğinize eminim.
Arkadaşlar devreyi kurduk. Bu şekilde böyle.
Hava.
Bu şekilde böyle oluyor.
Bir sürü yemek. Mesela sandviçler ve turşu ve...
Açık, kapalı.
Yüksek hızla yolculuk ve çok düşük yerçekimi beni hep uzay tutuyor.
Açık. Bu şekilde böyle kapalı.
Yani bunun olabileceğini duymuştum.
Hatta sesi bile geliyor arkadaşlar böyle.
Uzayda karşılaştığımız hoşuma gitti.
Hatta böyle koyayım arkadaşlar. Sizlere göstermek istiyorum.
Bana çocukluğumu hatırlattınız.
Evet, klima bu şekilde.
Tabii ki.
Böyle açıyoruz. Hatta arkadaşlar içten dönüyor böyle.
Uzayda bile
Çaylamışım yeter.
Güzel.
Acım yok da. Ah o acını ah.
Yani bizim gibi kısmı dışında.
Gebertim acını.
Hey, trompet çaldığımı biliyor musun?
Sırtın kaç mı? Gel öpeyim sırtını geçeyim gel.
Arkadaşlar
Ayrıca çocukken kendi uzay aletlerimi de yaptım.
açıkken bu şekilde böyle içten, bu şekilde böyle kapalı.
Yerine.
Gidip onu tekrar
Elle yapalım elle.
Arkadaşlar klimamız oldu.
Bak şimdi bak.
Arkadaşlar videoyu burada durdurup buzları alıp geliyorum. Buzları alıp geldik arkadaşlar. Bu şekilde böyle dolaptan buzları dışarı çıkaralım arkadaşlar.
Ve basit bir çözüm. Teşekkür ederim Doktor Ocağı zekice. Asıl iltifatı çocuklarınız hak ediyor. Onların bir mühendislik problemi vardı ama devamlı deneme
Buzları çıkardık. Aynı bu şekilde böyle buzlar.
Harika. Sydney,
Arkadaşlar şöyle birkaç tane buz koyalım.
Bu ben miyim?
Evet, bu uzun bir hikaye.
Klimamız sonunda bitti arkadaşlar. Bunun adı el yapımı mini klima.
Astronot Alan Ochoa, seninle tanışmak hayatımı değiştirdi. Artık astronot olmak için antrenman yapmayı yıllarca daha dert etmeyeceğim ha.
Arkadaşlar biz şuradaki buzların hepsini koyalım. Tekrar tekrar yani buz koymaya çalışmayalım.
Aferin sana geleceğin astronotu Sean Rafferty.
Arkadaşlar böyle bir kapının içine koydum. Bu kapı kenara koyalım. Arkadaşlar pervanenin ucu bu şekilde böyle takıyor. Böyle takalım.
Hoşça kal astronot Alan Ochoa. Uzayda görüşürüz. Bir şekilde görüşeceğimize eminim.
Gökyüzündeki göz.
Buraya Sydney, buraya. Bana. Vay, güzel şuttu şey.
Teşekkürler. Bu dünya
Kamerayı alıp hatta göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde böyle buzları içinde. Bu şekilde böyle dönüyor.
Teşekkürler ama bu bir giysi değil, bu bir üniforma. Bugün iş için buradayım.
Arkadaşlar mükemmel hava veriyor.
İlk resmi uzay izcisi etkinliği için Sunspot'u almaya geldim. Bu uzay izcisi yıldızlı Gökyüzünün altında dışarıda uyuma gecesi. Aferin, hazırlanmışsın izci
Arkadaşlar şöyle kenardan da
İzcilerinin yapacağı şey.
kapatalım arkadaşlar.
Dışarıda uyumak.
Arkadaşlar şöyle
Dışarıda yıldızlı gökyüzünün altında.
kenardan da hava delikler açtım arkadaşlar şöyle.
Evet ve ben... Tamam, daha önce bundan bir iki kere bahsetmiş olabilirim tabii.
Böyle delikler açtım.
Ya da 10 kere.
Uyuma dışarıda da ne yapacaksınız acaba?
Bu şekilde böyle.
Dışarıda uyuma. Bu akşam temizleyici adasında uyuyacağız ve yıldızlara bakacağız. İşte hazırladığım harita.
Oo, bir yıldız haritası.
Aynen bu şekilde.
Yıldız haritalarını çok severim.
Bir daha çalıştıralım.
Hiç yıldız göremiyorum Sansko. Bu en sevdiğim lokantanın menüsü. Bu bir makarna resmi. Bu ortadaki aslan takım yıldızı değil mi?
Bu doğru Mindy. Parlak yıldız Regulus'u burada görebilirsin. O küçük kral demek. Ekibi onu nasıl bulacaklarını öğretecek.
Sen iyi bir öğretmensin Şan.
Yalnız mükemmel hava veriyor he.
Sen öğretmiştin.
Teşekkürler. Bakın işte takım yıldızlarını öğrenme çizelgem.
Peki ya oyunma?
Onun için de çizelgem var. Yani şu haritada en azından en eğlenceli yeri. Bu grafikle gösterilmiş. Görünüşe göre her şeyi düşünmüşsün. Evet hatırlıyorum. Çizelgeler çizelgem sayesinde.
Çizelgeler çizelgem.
Yaptığım bütün çizelgeleri bununla takip ediyorum. Bakın. Evet, bu şimdiye kadarki en iyi uzay izcisi dışarıda uyuması olacak.
Hey Şan, gökyüzü biraz bulutlu.
Bu şekilde arkadaşlar böyle pervanenin içindeki buzlar da erimiş arkadaşlar.
Eminim bir yağmur durumu çizelgem vardır. Öyle değil mi?
Bir bakalım. Tavşan çizelgesi, kurt çizelgesi.
Arkadaşlar
Çizelgem yok. Olamaz. Tamam Şan, ne yaparsan yap. Endişeli keyfini kaçırmasına izin verme.
ufak bir hesaplama hatası yaptık arkadaşlar.
Peki yağmur yağmaz.
Bunlar buraya değdiği için böyle garip garip sesler çıkartıyor.
Onlar yağmur bulutlarına benziyor.
Tek içindeki böyle
Ama Şanzo, her zaman işlerin tamamen berbat olmama ihtimali vardır.
tak
Ya da neredeyse berbat olma. Moralimi düzeltmeye çalıştığınız için teşekkürler ama bu gece yağmur yağmayacak. Harika fikir Sansko. Çok etkileyici
böyle tablet bataryasından böyle yaptık.
değil. Bunu tekrar söyleyebilirsin.
Açık, kapalı. Tekrardan içini göstermek istiyorum.
Buldum. Hadi Face 9000'e bir hava tahmini soralım.
Müsaade ederseniz. Arkadaşlar mükemmel hava veriyor.
Anladım. Havada arıyoruz.
Dediğim gibi arkadaşlar ben ne olur ne olmaz diye şuradan böyle delik açtım. Arkadaşlar her tarafından delik açtım. Bu şekilde böyle oldu. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.